Ayaz vurur yine umutlar. Dünya o karabaş. Kara. Ka kar.
Düşman minyonların gelmesine beş saniye.
Eee düşman yine. Ben ne hangi koridordan gidiyorum abi?
Tüm kahramanlar savaşa!
Allah giden ok takip et diyorsun da.
Ben kanunların vücut bulmuş haliyim.
Ok da gitmiyor yani. Beni yalan atmayın kardeşim burada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Honor of Kings oynayacağız. Oğlum yok yok vallahi yok bak. Aha nişancıymış lan. Evet normalde şey oynayacaktım. Biliyorsunuz Wilfred. Ama dedim başlarım şimdi. Dediğinizi duyar gibi. Normalde şey oynayacak. Oğlum bu oyun niye ses bu kadar aç?
Girebilirsin.
İlave kaynak top.
Diyorsun. Gel de göstereyim.
Kaynak. Bu ne? Merhaba abi. E neyse normalde Filtre oynayacaktık ama maalesef Filtre Honor of Kings oynamaya daha çok tercih ettim. Lan arkadaşım. Yani bunu aldım yani. Karakter anam onu.
Şimdi kanunla yüzleşeceksin.
Beyefendi. sekiz saniye ne lan? Utanmasa on saniye verir.
Daha yeni ısınıyorum.
Bunu aldım ya.
Sıradaki minyon dalgasını beklerken ilave kaynak toplamak için ormana girebilirsin.
Tamam abi tamam. Tamam. Tamam topluyorum. Yalnız bu benim hakkım yalnız. Çalarsan sen beyefendi atmaz mısınız? Bey, beyefendi Adam dondurdu ya. Vallahi bunu aldım yani, ne işe yarar ne yapar bilmiyorum yani. İkilim oldu yani. Basit bir de. Bu arada D C bir gibi bronz üçüm yani.
Bir düşman katledildi.
Yani şimdi açayım. Bak dörtte geliyor ya. Oğlum bu ne? Ulan can niye yükseldi öyle? Ulan.
Adına.
Halk adına. Ayar yaptım da o yüzden A F K kaldım. Yani, yani beni biliyorsun yani. Oğlum bu ne lan? Allah rastgele seçti bir şey şey oldu. Vallahi billahi ya. Oğlum bu ne? Kulenin canı bir yükseliyor bir şey yapıyor acaba ne alaka ne iş o? Allah abi kule zar zor ya.
Bir düşman katledildi.
Oğlum bu neymiş lan? Vallahi rastgele seçtim lan. Oo beş as. Ne kardeş?
Buradan Algam abiye sesleniyorum. Abim YouTube videoma yorum yapar mısın? Bitti kolay. Selam. Yalnız hocam bu can çekiyor yalnız. Normalde böyle bir şey olmaması lazım ama. Yani sen anamı ben korktum. Bırak lan adam mı? Bırakma adam mı? Adam bırak. Kasıyormuş gibi gözüküyor ama aslında kasmıyor gibi biliyor musun? Ben nereye attım ya? Ben Kürdistan abi.
Mancınıklar doğdu.
Herkes buraya geldi yalnız. Ama anam istiyor, anam istiyor.
Yerle bir etti.
Durma anam.
Katledildi.
Ben base atıp geliyorum. Ayaz vurur yine umut var. Biraz ortadan gideceğim ya. Şu her oyunda şu gölgeler olmaz olmaz benim.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ayaz vurur yine umut var.
Cezanı öğrenmek istiyorsun.
Bak bak.
Gel de göstereyim.
Geldi bak terbiyesiz. Bunlar bot, bunlar gerçek adam bu arada yalnız. Bunlar şey değil yani. Neydi onun ismi yani? Bot diyenler ne bileyim yani.
Geri çekil.
Tamam baba ne bari. Bunlar normal hepsi gerçek adam yani online oyun. Ben neden böyle kolay gibi gözüktü? dokuz kilim var.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Normalde bu kadar da olmuyor.
İki. Harikalar yaratıyor.
Ben rastgele seçtim, güzel gibi bilmiyorum ya.
Dörtte dört.
Tamam. Alırız alırız.
İşaretçi konumuna yerle bir etti.
Ana kuleyi de deleriz. Ana kula, kula da bizim. Ana kula.
Halk adına.
Ana kula da bizim. Evimizi yaptık. Hayır. Arkadaş. Ultiyi de atalım. Evet, ben şöyle kuleyi de bitireyim yani. Bitti zaten bu kadar da yani. Bu kadar kısa oldu, olacağını düşünmedim. Beyler ne diyorsunuz ama? Nasıl ama? Çok amelli değil mi? Uf, şu şu şu. Çat çat çat. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Enter. Dört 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 hadi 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 boş yapma hadi. Hah bak oku şimdi gösteriyor bak. Önceki el göstermedi. Şimdi gösteriyor abi. Ne kadar saçma bir şey. Bu da tankmış yani. Savaşçıymış. Şey değilmiş yani ben bunu.
Diyoçan, neredesin?
Uf. Nasıl vurdum ama arkadaşlar vuruşum. Bronz ikiye attı bu arada. Kolaydı bu arada. Bir gramla zorlanmadım. Gel aslanım gel. Gel. Sen beni kesebileceğini zannediyorsun ama kesemezsin. Yani bunların hepsi gerçek adam kardeşim. Bronz ikideyim. Geç bronz oldum diye de olabilir ama.
Bu ne? Bu ne? Oo, şey çekti.
Bir düşman katledildi.
Bir şeyler çektim ama.
Sıradaki minyon dalgasını beklerken ilave kaynak toplamak için ormana girebilirsin.
Tamam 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 hadi. Hadi senin için, hadi senin için gidiyorum ben. Hadi senin için bak kesiyorum bak. Bunların hepsi senin için abi. Bunların hepsi senin için kardeşim.
Bir düşman katledildi.
Oğlum mana şeyi de yok lan. Bunda mana kısmı olur ya. altmış F P S oluyor mu?
Alanında benim dediğim olur.
Arkadaşlar bunlar kapışıyor. Epik bir savaş oluyor şu an minyonlar arasında. Helal lan. Öteki minyon arkadaşlar çağırdı. Ne kadar ayıp. Allah iki kişi geldiler ya. İki kişi geldiler. Terbiyesiz, insafsız köpek. Hasiyetsizsiniz ya. İki kişi gelinir mi attı? Ben gidiyorum ya, ben şey keseceğim. İki kişi geldiler ya. Bak saplara bak la, hala oradalar. Gösteremiyorum değil mi? Sapıklara bak lan. Gidiyorum ya, yeter ya, kulesine başlarım şimdi ben şuradan iki poz falan keseyim. Gel adam kalkanda alalım. Dönmemiz lazım. Adam tek eliyle sallıyor ha. Ha, çalıya saklandım ne seni göremeyeceğim değil mi? Tamam.
İki de iki.
Lan yardım et.
Bir düşmanı katlettin.
Allah helal olsun. Aga ben bu çalıda pusuyorum.
Bir dost katledildi.
Ama giderdim de gitmiyorum. Şu şey çekiyor galiba. Bak geldi yine bak. Bak manyak. Oğlum bu ne lan? T-Rex var. Merhaba abi. Abi merhaba abi. T-Rex baba var ya.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Hükmüne son.
Hükmüne. Ee.
Bir dost katledildi.
Ondan sonra. Anan. Abi ben sana demedim. Sana demedim ben. Sana demedim ya. Ben size niye diyeyim kardeşim? Alamıyorum.
Ve yenileme de yenileme gibi. Atlar mı yani? Onlar benim.
Seriye bağladı.
Aynen. Alabiliyoruz bak canım da. Bunlar bizi yer hocam bunlar. Buradan Algame abiye sesleniyorum. Abi lütfen kan, kan, yorum yapar mısın abi? Bak şunu şöyle çekince can geliyor bak. Bak ha, işte böyle ben de böyle dedim. İyi işte. O da nasılsa bir kere ölmüşüm, iki kişi katletti. Ha şey öldürdü, bu ne? Ha. Adamlar kolay gelsin.
Bir düşman katledildi.
Lütfen gidin. Lütfen. Uzak durun. Dinozorlar var. Bak şu dinozor bak sana küsüyor, bak sana sinirlendi bak bu. Ben sana diyeyim bak. <laughs>
Bir düşmanı katlettin.
Eee, çaldım sana, çaldım ki canım. Ya bu zaten az vuruyor ya.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Oğlum bunlar ne lan, bunlar şeyden daha güzel lan. Can çekebilir.
Gökyüzü satın aldı.
Abi vallahi ben size demedim ha.
Yeteneğini kullanarak üç saniyeliğine yüzde otuz beş hasar azaltma kazanmak için buraya dokun.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Help me, help me. Arkamdan sapık geliyor, sapık bak görüyor musun bak. Sanki ben bundan senden can çekerim ki bak canım doluyor zaten. Eşek. Ee, e, ne oldu lan? Hocam bot falan yok mu ya? Şu dinozora da giresim de yok da. Giresim mi? Ne diyor? Terbiyesiz onu katletti gitti. Sen onu katledince kendini adam zannettin ha. Mecbur kalkana basmak zorundayım çünkü can geliyor. Aldım hemen iyi. Hocam bu gidiyor yalnız bu. Ona ona lan. Oğlum sen neyin üstündesin? Abicim gelmez misin? Bırak artık, bırak bırak. Kulenin yanına geldik da bırak da sal da sal da. Canı bastım, canına hiçbir şey yaramadı ben base atıyorum. Karanlık. O ortada dur hocam. Ha.
Düşman seriye bağladı.
Hocam ortada ne oluyor?
Bir dost katledildi.
Kardeşim. Bak adam tek eliyle dalıyor. Adamlar toplu gezmeye başladı ha bak. Gösteremiyorum ki, ekran kaymıyor ki.
Bir dost katledildi.
Merhaba, ona ben çalabilir miyim? Ben çalabilir miyim? Pardon.
Ya canım yeni gidiyor. Ah! Abi ben size demedim. Abi vallahi, abi vallahi, abi vallahi, abi abi. Ama ben size demedim ki kardeşim gelin beni öldürün demedim ki yani, neden yani öyle şeyler yapıyorsunuz? E söyle mi dedim oğlum, adamlar toplu gezmeye başladı, adamlar bilgi yani şey yaptı, taktiksel oynuyor adamlar. Biz de mi toplu gezdik, ne yapsak?
Yüreğimdeki
Ben korktum lan.
Katledildi.
Korktum lan.
Güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
Toplar mı?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yani bizimkiler şuradan dalıyor, ben de şuradan gideyim dalayım çaktırmadan yani. Burada duvar oldu mu?
Yüreğimdeki karanlık.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bunu mu?
Bir düşman katledildi.
Abi gelmeyin.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Lan o ben ne katlediyorum?
Düşman vermiyor. İkide iki.
Yok. Aa ben ben ne katlediyorum oğlum? beş kill mi oldu?
Bu gördüğünüz savaş alanında benim dediğim olur.
Çalabilirim. Buna kesersek çok temelli olur ha. Keserim ki.
Bir düşman katledildi.
Bak ya çaldı. O toplar dediği bu.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Hocam kolay gelsin. Ben şöyle kalkanla çalamadım ama. Bana vurmaya çalışma. Ben ben burada masumum ha. Niye vurmaya çalışıyorsun? Abi. Adam mısın lan? Hocam alt tarafta o yelpazeyle dolaşın da bana bir yardım etsin şu yelpaze. Seni kullan ki adama hasar yok. Atla baba. Korkanın çocuğu olmaz.
Bir düşman katledildi.
Abi. Onu da bastım.
Aman vermiyor. Seriye bağladı.
Ben çekerim ben.
Kuleyi yerle bir etti. Son. Bir düşman katledildi. Katliam.
Ben böyle can yeniler mi ha böyle çek çek.
İki de iki.
Çeke çeke. Can çeke.
Üçte üç.
Can çekeceğim.
Katliam.
Derken. Kazandık. Oh yeah, kolaydı, bir gramla zorlanma.